Selamünaleyküm. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Su orucuna başlayacağım. Tabii ki becerebilirsem. Siz başlamayı düşünüyorsanız bir uzmana danışmakta fayda var. Neden mi su orucu? Vücuttaki ağır metal atacak, toksinleri atacak, yağ yakacak ve en önemlisi hasarlı dokuyu onaracak. Ne mi yapacağım? 7 gün boyunca bu orucu tutmaya çalışacağım ve gün gün size videolar atacağım. Sizin için belki bir ön hazırlık olmuş olur. Nasıl yapacağız? Vücuttan görüntüler atacağım. Kilo tartımı yapıp görüntüsünü atacağım ve günlük hissiyatımı, vücuttaki değişimleri sizinle paylaşacağım. Umarım videom sizin için faydalı olacaktır. 7 gün boyunca her aşamasını beraber yaşamak dileğiyle hepimiz için şifa olsun, geleceğe güzel bir yatırım olsun. Su orucunda birinci günüm. Hemen hissiyatı söyleyeyim. Sadece midede hafif bir ağrı var. Bunun sebebini şuna yoruyorum. Daha önceden tabii ki her sene Ramazan orucunu tutmak ve son zamanlarda ise aralıklı oruca başlamıştım ben. 18 saat kendimi aç bıraktığım zamanlarda olmuş. Siz de böyle yaparsanız sanırım ilk gün kolay geçiyor. Tabii ikinci gün için bir şey söyleyemeyeceğim ama sadece şu var. Yani hissiyat olarak vücutta neler değişiyor? Midede hafif bir ağrı başladı. Onu söyleyebilirim geç saatlere doğru. Ama psikolojik açlık inanın o kadar kötü bir şey ki aç olmadığınız halde sürekli böyle bir saldırısınız var. Dolaba saldırmak istiyorsunuz. Her şeyi yemek istiyorsunuz. O yüzden psikolojik açlık dışında ilk gün için söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Şöyle bir oruç düşünün. Kanserli hücreyi bile yiyeceğini ve sizin ömrünüzü kaliteli ve düzgün bir şekilde uzatacağını düşünün. Su diyeti, su orucu ya da açlık orucu. Hangi tabiri kullanıyorsanız kullanın. Bugün ikinci günündeyim. Evet, umarım son güne kadar bu şevkle devam ederim. Hemen bugünkü yaşadıklarımı anlatayım. Güldüğüme bakmayın. Birazcık böyle bir zorlamalar başladı diyebiliriz. İlk gün çok zorlamamıştım. Bu ikinci günde hafif şöyle şuralardan bir baş ağrısı, bir tıklamaya başladı. Sonra minik bir ateş, çok minik, inanın çok minik bir ateş. Ve bir de minik bir karın ağrısı hala devam ediyor. Enerjide düşme var mı? Böyle aman aman düşme yok, onu söyleyebilirim.
Ama genel olarak şu anda hani idare edilebilir ama sakın sakın sosyal medyaya takılmayın ya da arkadaşlarınızın fotoğraflarına bakmayın. İnanın şunu anlıyorum. Birinci bölümde de söylemiş olabilirim. Sadece bizi vuran psikolojik açlık. Evet, normal açlık da var ama psikolojik açlık gerçekten daha fazla vuruyor. İlk gün söylememiştim diye hatırlıyorum. Bunu vurgulayayım. Bir de tuzlu su içiyorum. Sole. YouTube kanalımda videosu var. Oraya bakabilirsiniz. Sole adı altında bir videom var. Tuzun faydaları diye. Tuzda 84 mineral var. Günlük aldığım sadece tuz var. Haberiniz olsun. Onu da içmesini sabah bir su bardağına bir çay kaşığı kadar doldurup içiyorum. Bunu mutlaka izleyin derim. Günlük tükettiğimizi tekrar söyleyeyim. Üçüncü günde görüşmek dileğiyle diyelim. Su, çay, kahve. Çılgın su diyetinde 3. güne geldik. Belki güler yüzüm, bu canlı duruşum sizi belki kandırıyor olabilir. Vay efendim sen yemek mi yiyorsun? İnanın yemek <laughs> yemiyorum. 3 gündür su içiyorum. Şöyle söyleyeyim. Belki en önemli nokta herkesin beklediği kilo verdin mi? Gün gün ben kiloları tartıp atıyorum videoya ama şöyle söyleyeyim. Ortalama 4 kilo verdim bu 3. günün akşamında. Bir durum var. Benim spor geçmişim ve zaten fit bir yapımdan dolayı fazla kilolu olmamamdan 4 kilo gittiğini tahmin ediyorum. Eğer siz daha şişmansanız ve spor geçmişiniz yoksa inanın benden daha hızlı kilo vereceğinize eminim ben. Çünkü başta vücut su atacağı için daha rahat olacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ben 4 kilo verdiysem siz muhtemelen 7-8 hatta daha iriyseniz 10 kilo da 4 günde vermeniz muhtemel yaptığım bu diyete göre. Gelelim öbür durumlara. Hal nasıl? İnan halsizlik biraz daha arttı. 3. gün bir tık daha böyle bir yükseldi. Dün gece yatarken biraz zorlandım. Bir yarım saat maalesef uykuya dalmakta zorlandım. Baş ağrısı çok yaptım. Bugün ateş biraz daha yüksekti. Ve sürekli böyle bir yeme ihtiyacı, yemeğe saldırma ihtiyacı. İnanın Rabbim kimseyi nimetinden mahrum etmesin. Gerçekten muhteşem bir şey. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Çılgın su diyetinin 4. günündeyiz. İnanın adına gerçekten çılgın kelimesi yakışıyor. Yani su diyeti değil, çılgın diyet desek yeridir.
Gözümün önünden böyle tostlar, pizzalar, sucuklu yumurtalar, salçalı yumurtalar böyle var ya, inanın dönüyor. Hatta böyle dolaba gittiğimde şu peyniri böyle bir ağzıma atayım yiyeyim diyesim var. İnanın gerçekten çok zor. Üçüncü gününde ishal olacağı söylenmişti ama maalesef ben de böyle bir süreç yaşanmadı. Bu da beni şaşırtıyor tabii. Acaba normal bir süreç mi? Bu bana mı özgü? Her kişide farklı mı oluyor? Tabii onu bilmiyorum. Sadece işemek dışında bağırsakların yaptığı başka hiçbir faaliyet yok. Tek faaliyetimiz lavaboya gidip hızlı bir şekilde geri dönmek. Tabii ki kış aylarında olması bir avantaj bu diyeti yapmak için. Bunu unutmayın. En azından sıcağın verdiği zulüm olmayacak. Tabii ki bol su içmek çok tuvalete götürüyor derseniz çok tuvalete götürmüyor. Normal akışta tuvalete gidiyorsunuz. Çok su içseniz de böyle sık sık tuvalete gitmiyorsunuz. Birazcık kendinize dikkat ederseniz, çok soğukta kalmazsanız belki onun faydası olabilir. Tabii ki her gün durum daha da değişiyor. Geçen gün öyle söyleyeyim. Üçüncü günü akşamı ben de bir ayaklarda maalesef titreme oldu. İnsan bazen pes edebilir hemen ama pes etmeyin. Ayaklarda titreme, başta feci bir ağrı ve uykuda büyük bir sorun yaşadım. Çok sık sık kalktım ama sabah biraz daha rutine bindi. Bunu söyleyeyim hepinize. Bir dahaki gün için görüşmek dileğiyle. Çılgın su diyetinde 5. gün. Ben bu diyete başlamadan önce pek çok video izledim ve okudum yazıları. Şöyle söyleyeyim, inanın pek çoğu yalandan öte. Yalandan öte. Ne için yalandan öte? Vay efendim 3. günden sonra açlık hissetmeyeceksiniz. Enerjiniz tavan olacak, zihniniz çok açık olacak. İnanın, inanın hepsi yalan. Ve ben 5. günümdeyim. İnanın çok açım, çok halsizim ve çok yorgunum. Şunu anladım, evde olmak daha tehlikeli. Eğer sakin bir işiniz varsa işe gitmek daha mantıklı. Başınız başka yerde oluyor. En azından aklınız başka yerde oluyor. Baş dedim, aklınız başka yerde oluyor. Ve maalesef maalesef böyle bir diyete başlıyorsanız mutlaka ve mutlaka öncülü Ramazan orucu ya da aralıklı oruçlarla kendinizi alıştırmanız lazım. Çok zor bir süreç değil. Öbür videolar gibi sizi kandırmayacağım. İnanın çok zor bir süreç. Gerçekten feci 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 iradeli olmanız lazım ki böyle bir çılgın diyeti atlatabilirsiniz. Gelelim bugünkü yaşadıklarıma. Bugün enteresandı, 5. gün oldu. Az da olsa bağırsaklarda kalan dışkılar Minik de olsa gitti. Sadece 5 günde o. Halsizlik yine var. Baş ağrısı hafiften var. Her zaman yok, onu da söyleyeyim ama var. Mide ağrısı var. Ve inanılmaz halsiz ve aç hissediyorum. Şöyle bağlayacağım bu videoyu da. Rabbim aç kalanlara bol bol rızık göndersin. İnanın açlığın kıymetini böyle bir diyette rahat rahat anlıyorsunuz. Hani oruç açlığı anlamak için ya. Emin olun en güzel <laughs> açlığı anlamak su diyeti. Su diyeti yapın. Afrika'daki ve diğer kıtalardaki aç insanların halinden çok çok anlarsınız. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Çılgın su diyetinin 6. günündeyim. Şöyle söyleyeyim, sakın ha sakın kilo vermek için bu yola kalkışmayın. Buna sadece hücrelerinizi yenilemek için kalkışın. Yoksa başka türlü bu kilo verme işi değil. Maalesef pek çok dinlediğimiz şeyin aksi çıkıyor. Bugün 6. gün hala açım ve 6. gün deli gibi açım. Öyle söyleyeyim. Yani birinci Cihan Harbi gibiydim yani mutfakla kendim aramda. İnanın çok zor. Baş ağrısı, ateş, halsizlik, ondan sonra mide ağrısı bugün daha fazla ve bugün ekstradan bir de kusma problemi yaşadık. Bir defa kusacak gibi oldum. Midenin asidi ağzıma kadar geldi. 2-3 defa da böyle bir mide bulantısı. Zor tuttum kendimi. Zaten midede bir şey yok. Olan da gitmesin diye zor tuttum. Gerçekten zor bir süreç. O yüzden buna kalkışacaksanız az önce de söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka sağlık amaçlı olmalı. Yoksa pek çok videonun dediği gibi vay lay lay lom olmuyor. Kendinizi iyi hazırlayın böyle bir diyete. Yarın son günüm. İnanın iple çekiyorum. İlk yemek yemeği var ya, dört gözle bekliyorum. Tekrar burada da vurgulayacağım. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Çılgın su diyetimizin 7. ve son günü. Allah'a şükürler olsun. Kazasız belasız atlattık. Son dakikalar kaldı diyelim. Umarım yarın güzel bir ziyafet var. Ama ziyafet böyle bildiğiniz gibi kelli felli bir ziyafet olmayacak. Yarının videosu gelecek. Ben ne yemeniz gerektiğini bu süreçten sonra da birkaç gün buna dikkat etmek gerekiyor. Onu anlatacağım yarınki videoyla.
Bugünkü ne yaşadığımı anlatmayacağım, hissiyatımı anlatmayacağım. Çünkü zaten 4 gündür ne yaşıyorsam aynısını yine bugün de yaşadım. Şöyle söyleyeyim, bu diyete girmeye karar veren arkadaşların öncelikle iradesinin gerçekten çok sağlam olması lazım. Şöyle söyleyeyim ben, mesela yarın olacak ya, benim için böyle çocukların bayram kıyafeti sevinci var ya, şu anda öyle bir sevinç var. <laughs> Yarın en azından mideme bir şeyler girecek. Bunu göz önünde bulundurarak, yani zorluğunu göz önünde bulundurarak, sizin gözünüzü korkutmaya çalışmıyorum ama gerçekleri de bilin istiyorum. Öyle üçüncü günden sonra rahatlıyoruz, öyle bir dünya yok. Her günü ayrı ayrı zor geçecek ama iradeniz güçlüyse ve kendinizi seviyorsanız, sağlıklı yaşam için geleceğe güzel bir adım atmak istiyorsanız bence yapmalısınız. Şöyle söyleyeyim, cildinizin tonunda hiçbir değişim olmuyor. Tam tersi daha canlı bir cilt oluyor. Yarınki videoda ne yememiz gerektiğini söyleyeceğim. Umarım videom faydalı olmuştur. Evet, çılgın su orucu bitti ve 8. günün sabahından hemen bir video çekip öyle işe gideyim dedim. Şöyle söyleyeyim, dün berbat bir gün geçirdim. Uyku sorunu yaşadım. Uyumama rağmen defalarca kalktım. Kabus gibiydi. Bugün bayrama uyanmış çocuklar gibi mutluyum. İlk içeceğim kefir olacak. Şöyle göstereyim. Kefir bağırsaktaki florayı canlandıracağı için bence bununla başlamalısınız ve çok da önemli olduğuna inandığım bir içecek ve yıllardır kendim yapıp kendim tükettiğim bir içecek. Şöyle söyleyeyim, bugün ne yiyeceğiz? Akşam için bir video çekmeyeceğim. Bu son video olacak. Mutlaka ve mutlaka günü çorbayla bitiriyoruz. Bugün çorba ve kefir içebilirsiniz. Yanına bir şey eklemeyin ilk gün sonuçta. İkinci gün ise biraz daha rahat olabilirsiniz. Brokoli, karnabahar, avokado ya da sevdiğiniz bir salata, yanına pilav ya da yanına çorba tekrar tüketebilirsiniz. Üçüncü gün ise abartmadan normal sürecine girmekte fayda var. Şöyle söyleyeyim, evet çok çok zor bir süreç. İnanın bu süreci atılırken mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Ama yapılmayacak bir şey mi? İnsanoğlunun iradesiyle yapılmayacak hiçbir şeyin olduğunun kanıtı olduğuma inanıyorum. Ben yaptıysam inanın siz de yaparsınız. Bu tamamen iradeyle alakalı. Biraz kendinizi sıkarsanız sonu muhteşem olacak. Şöyle kefiri yudumlayıp hepinize güzel, sağlıklı, bol şifalı, bol imanlı yıllar dileyeyim. Unutmayın kanalıma abone olmayı.
Su orucunda normalde video çekmeyecektim. Son video demiştim ama akşam bir video daha çekme gereği duydum. Videoya geçmeden önce akşam yemeğini göstereyim ben. Şöyle buradan bir turşuyu alayım. Turşu mutlaka tüketin. Probiyotik sanırım. Yanlış söylemiyorsam. Bir de güzel şöyle mis gibi böyle bir havuç çorbası hazırladım. Güzel doya doya havuç çorbasını içeceğim. Yanında da bu duruyor. Bunu bilerek kaldırmadım buradan aslında. Görüntüyü kötü etse bile. Burada da lahana var. Lahana turşusu mutlaka B12. Mutlaka yapıp tüketin. Özellikle evde. Hazırdansa kendiniz yapın. Şöyle ben çorbayı sizin yerinize tadayım. İnşallah sıcak değildir. Sabah bir kaçamak yaptım, onu söyleyeyim. Turşumuzu da yiyelim. Çorba enfes olmuş. Buyurun gelin isterseniz. Evet, çorbayı görmeyin, mideniz bulanmasın ama sabah ben 7 gündür beklediğim bağırsak temizliği bugün gerçekleşmiş oldu. Ama inanın bağırsaklarım böyle bildiğiniz bomba var patlıyormuş gibi hissettim. O yüzden benim gibi 3. günden sonra hayal kırıklığına uğrayanlar için 7. günün sonu, yani 8. gün başladığında ilk gıdayı tükettiğiniz, kefiri tükettiğiniz, özellikle kefirden sonra bağırsakların tertemiz olduğunu göreceksiniz. Bu videoyu onun için çektim. Umarım bu su orucu videolarım çok faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.